Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İyi günler değerli yarışseverler. 26 Temmuz Cumartesi günü Ankara'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleriyle birlikteyiz. 1 numaralı Magic Power 21 Temmuz'da Mehmet Şahin'le Elazığ'da çalıştı. Dıştaki safkan Magic Power, içteki safkansa Steel Princess 854 427.3 oldu. 2 numaralı Bestalya 23 Temmuz'da Onur Bolat'la Ankara'da çalıştı. 850 424.5 oldu. 5 numaralı Louise 24 Temmuz'da Burhan Kılınç'la Ankara'da çalıştı. 637.5 424.8 oldu. 6 numaralı Piastri 24 Temmuz'da Burhan Kılınç'la Ankara'da çalıştı. 637.5 424.5 oldu. 7 numaralı Peeling 24 Temmuz'da Fesih Çetinbaş'la Ankara'da çalıştı. 637.8 424.2 oldu. 8 numaralı Vahşi Bavikal 24 Temmuz'da Özgür Polat'la Ankara'da çalıştı. 638.5 425.2 oldu. 9 numaralı Ghost Letters 24 Temmuz'da Çağdaş Beyaz Toprak'la Ankara'da çalıştı. 637.7 424.8 oldu. 1 numaralı Süratli Kız 24 Temmuz'da Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Ankara'da çalıştı. 857.8 428.6 oldu. 3 numaralı Büyük Kız 24 Temmuz'da Salih Çelik'le Ankara'da çalıştı. 400 sprintini 27.6 yaptı. 4 numaralı Sakarbaşı Kızı 24 Temmuz'da Sait Çelik'le Ankara'da çalıştı. 800'ü 1.02.5 431 oldu. 5 numaralı Oyazade 24 Temmuz'da Murat Aktay'la Ankara'da çalıştı. 644.5 429.5 oldu.
1 numaralı Minik Anne 24 Temmuz'da Cumali Avli ile Ankara'da çalıştı. 641.7, 427.7 oldu. 2 numaralı Muzatcan 20 Temmuz'da Yakup Çankaya ile Bursa'da çalıştı. 856.8, 428.4 oldu. 3 numaralı Rockstar 20 Temmuz'da Nesih Doğan'la Ankara'da çalıştı. 855.7, 428 oldu. 4 numaralı Aksöz 19 Temmuz'da Resul Keskin'le Ankara'da çalıştı. 400 sprintini 28.8 yaptı. 5 numaralı Kasap Ender 24 Temmuz'da Nesih Doğan'la Ankara'da çalıştı. 642.6, 427.6 oldu. 6 numaralı Polat Ağa 24 Temmuz'da Ümit Polat'la Ankara'da çalıştı. Polat Ağa içteki, Pusat Bey dıştaki safkan 641.4, 427.2 oldu. 1 numaralı Kaba Rüzgar 24 Temmuz'da Salih Çelik'le Ankara'da çalıştı. 638.7, 424.8 oldu. 2 numaralı Forlorn 24 Temmuz'da Mehmet Aygün'le Ankara'da çalıştı. 400 sprinti 25.2 oldu. 3 numaralı Mahal 24 Temmuz'da Kadir Demirel'le Ankara'da çalıştı. 851.2, 424.7 oldu. 4 numaralı Stalwart Hera 24 Temmuz'da İsmet Akkılıç'la Ankara'da çalıştı. 853.5, 426 oldu. 6 numaralı Çili Charlie 24 Temmuz'da Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Ankara'da çalıştı. 638.3, 424.7 oldu. 7 numaralı Pepper Queen 20 Temmuz'da Saadettin Ulutaş'la Ankara'da çalıştı. Pepper Queen arkada, Şevval Nur öndeki safkan 851.6, 425.5 oldu.
1 numaralı Luxor Boy 24 Temmuz'da Sergen Turan'la Ankara'da iç pistte çalıştı. 643.4, 428.5 oldu. 2 numaralı Pusat Bey'i 24 Temmuz'da Mehmet Nuri Sunkar'la Ankara'da çalıştı. Pusat Bey'i dıştaki Polat Ağa, içteki Safkan 641.4, 427.2 oldu. 4 numaralı Azerbaycanlı 24 Temmuz'da Mennan Bal'la Ankara'da çalıştı. 858.6, 427.5 oldu. 5 numaralı Çölpaşa 24 Temmuz'da Nesih Doğan'la Ankara'da çalıştı. 645.3, 430 oldu. 6 numaralı Eşay 20 Temmuz'da Hasan Er Yılmaz'la Ankara'da çalıştı. 856.2, 428 oldu. 1 numaralı Rain King 24 Temmuz'da Salih Çelik'le Ankara'da iç pistte çalıştı. 853.5, 426.2 oldu. 2 numaralı Memory Remains 24 Temmuz'da Mehmet Çelik'le Ankara'da çalıştı. 850.7, 425.2 oldu. 3 numaralı Express 24 Temmuz'da Adem Aslanoğlu ile Ankara'da çalıştı. 850.7, 424.6 oldu. 4 numaralı Pekerim 24 Temmuz'da Burak İlvan'la Ankara'da çalıştı. 638, 424.7 oldu. 5 numaralı Roswell 24 Temmuz'da Kadir Demirel'le Ankara'da çalıştı. 637.2, 424.2 oldu. 6 numaralı Martina 24 Temmuz'da Ramazan Bayram'la Ankara'da çalıştı. 850, 424 oldu. 7 numaralı Pehlivan 24 Temmuz'da Halil İbrahim Akçay'la Ankara'da çalıştı. 854.8, 426.2 oldu.
1 numaralı We Are The Best 24 Temmuz'da Harun Çanakçı ile Ankara'da çalıştı. 850.5 424.6 oldu. 2 numaralı Grande Flusso 24 Temmuz'da Orhan Akgönüllü Ankara'da çalıştı. 638.8 424.6 oldu. 3 numaralı Bro Arts 24 Temmuz'da Hacı Demir'le Ankara'da çalıştı. 637 424 oldu. 4 numaralı Kapırsan 24 Temmuz'da İsmail Demir'le Ankara'da iç pistte çalıştı. 637.2 424.2 oldu. 5 numaralı Kalküta 24 Temmuz'da Devran Kip'le Ankara'da çalıştı. 849.6 425.5 oldu. 6 numaralı Grand Rapids 24 Temmuz'da Halil Parıldar'la Ankara'da çalıştı. 638.5 425.5 oldu. 1 numaralı Medal Art 24 Temmuz'da Yakup Bingöl'le Ankara'da çalıştı. 400 sprintini 23 yaptı. 2 numaralı Frosted Fury 24 Temmuz'da Burak İlvan'la Ankara'da çalıştı. 637.5 424.6 oldu. 3 numaralı La Copa 24 Temmuz'da Davut Sav'la Kocaeli'de çalıştı. 636.8 423.9 oldu. 4 numaralı Nine Trees 20 Temmuz'da Müslüm Baydan'la Ankara'da çalıştı. Nine Trees öndeki, Kader Gücü arkadaki safkan binini 1.03 400'ünü 25.2 yaptı. 5 numaralı Oğlum Gali Bey 24 Temmuz'da Bünyamin Polat'la Ankara'da çalıştı. 850.2 425.5 oldu. 1 numaralı Celebrimbor 25 Temmuz'da Harun Çanakçı ile Ankara'da çalıştı. Kenter yaptı.
2 numaralı Efsane Gaddar 24 Temmuz'da Adem Çiçek'le Ankara'da çalıştı. 638 424.5 oldu. 3 numaralı Sırat 24 Temmuz'da Hüseyin Budak'la Ankara'da çalıştı. 637.7 424.7 oldu. 5 numaralı Yiğit Alim 24 Temmuz'da Salih Çelik'le Ankara'da çalıştı. 851 425.2 oldu. 7 numaralı Southern Rain 24 Temmuz'da Ramazan Bayram'la Ankara'da iç pistte çalıştı. 639 425.3 oldu. 9 numaralı Miss Melisam 24 Temmuz'da Mehmet Nuri Sunkar'la Ankara'da çalıştı. 637.9 424.6 oldu. 10 numaralı Mirades 20 Temmuz'da İlhami Göçer'le Ankara'da çalıştı. Binini 1.05.2, 400'ünü 26.6 yaptı. 11 numaralı Sardinya 19 Temmuz'da Hacı Demir'le Ankara'da çalıştı. Binini 1.06.2, 400'ünü 27.6 yaptı. 26 Temmuz Cumartesi günü Ankara'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Hoşçakalın.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.